Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle SİKİBİDİ Toilet oyunu oynuyoruz. Hadi oyunumuza başlayalım. Şimdi bunu büyüteceğiz. Bayağı büyüdü arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımızda ne var arkadaşlar? Al sana. Şimdi ne yapsak? Ben Plunger kameraman olacağım arkadaşlar. Savaşacağım. Şimdi savaşacağım bununla. Kaç. Lan çok hızlı lan. Al sen. Al. Ölmeyeyim. Ölsene oğlum. Öldürdüm. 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 Yes, yes, yes. Sibiri, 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 sibiri. <laughs> Şimdi oyun ayarları burada. Şimdi hangi kamera yapsam, hangi kamera yapsam? Şimdi bu gibi tuvalet bizden olacak. Tabii ki de ayarlar. 2 dakika ayarlarla oynamamız lazım. Tamam. Tamam yaptım. Şimdi bunu buraya basınca bizden olacak. Bizden arkadaşlar. Şimdi bu başka gibi tuvaletlerle kavga edecek. Seni öldüreceğim. Yaptım. Hemen öldürdük. Şimdi bu gibi tuvaletler güzel. Bak bizden. Bak şu işaretlediğim bizden. Bak öldürdü bu. Bak saldırmıyor bana. Bu bana saldırmıyor. Bu. Ah. Sana ne yapacağım biliyorum. Alın bunu. Yakacağım. Yakacağım seni. Yansın. Sen yansın. Hangi ses çıkarıyor? Ölsene. Öldü. Sifonu çektik. Bunu kameraman sen de öldüreceğim. Şimdi gerçek kameraman. Ha, ateş edeceğim. Bu benim olduğum kameraman. Çıktık. Evet, uçacağız. Hoppa. Sen kafana vuracağım. Ben çıkamıyorum. Koş koş lan. Koşacağız şimdi.
TV Man. Ama bu büyük TV Man. Oturuyordu TV Man niye bu abi, o TV Man boşver. Ya buna oturmayı çok merak ettimdir. Ama niye o bilmiyor? Bu niye kılınmıyor? Şu TV Man. Niye TV'si çıkmıyor bunun? Niye zın diye sesler çıkmıyor? Niye TV'sinde kırmızı şeyler çıkmıyor? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.